Biz e, günümüzde kredi kartlarını çok kullanıyoruz.
Tabii.
E, taksitli alışverişler çok yapıyoruz.
Tabii.
E, şimdi e, e, aldığımız mağaza, örnek veriyorum ya aldığımız yer taksitli çektiği zaman mesela biz e, üründen memnun kalmayıp iade yaptıkları zaman peşin iade yapılabiliyor mu? Nasıl onu ayarlıyorlar? Çünkü o da <clears throat> başımıza gelen bazı problemlerden bir tanesi. İade yapacağız.
Şimdi taksitli satış mümkün. Ee,
Ama iadesi nasıl? Taksitli mi, peşin mi?
şimdi taksidi kimin yaptığı önemli burada. Şimdi kredi kartıyla aldığınız zaman zaten e, sağlayıcı, yani o ürünü satan kişi ya da kuruluş peşin olarak tahsil ediyor zaten parayı sizden.
Yani,
Taksitlendirmeyi banka size yapıyor. Bu ayrı bir mevzu. Fakat tüketici kanunu anlamında taksitli sözleşmeden anlayacağımız şey şu. En az iki ya da daha fazla taksitle artık mağazanın ya da satıcının e, satıcıyla işte e, tüketici arasında yapılan sözleşmenin e, gereğince belirlendiği e, sözleşmeler. Yani en az iki tane taksit e, söz konusu. Şimdi taksitli sözleşmelerden bahs- bahsedebilmemiz için e, bunun e, bir defa yazılı olması gerekiyor. Yazılı olmaksızın yapılan bir taksit sözleşmesi geçerli değil. Burada ayrımı şöyle yapacağız. Gidip mağazadan kredi kartıyla taksitlendirme yoluyla aldığınız sözleşme aslında peşin olarak ödenmiş gibi oluyor. Taksitlendirmeyi yapan burada bankadır. Burada siz eğer bir ayıp sebebiyle başvuru durumunda ürün iadesinin tamamını alıyorsunuz.
yani o yine de bizle ilgili.
Anlatabildim mi? Fakat şu, e, hani bir banka devreye girmeksizin veya bir kredi kartı devreye girmeksizin gidip yazılı bir sözleşmeyle taksitli bir mal satışı yaptı, e, alışı yaptığınız zaman bu farklı bir hukuki durum söz konusu burada. Aldınız ürünü, e, taksitle ödeme konusunda anlaştınız. Mesela bir ay sonra başlayacak taksit.
Evet, evet. Ona göre beyan edelim.
Bunu yazılı olarak bir sözleşmeye koydunuz. Bu sözleşmenin yazılı olarak yapılması lazım. E, bu sözleşmenin e, haksız şartlar içermemesi lazım. E, ve bu sözleşmeden mesela e, satıcı lehine bir hüküm var. Özellikle dikkat etmemiz gereken bir hüküm. Buna muacceliyet şartı diyoruz. Muacceliyet şartı nedir? Taksitlerden birisi ödenmezse diğer kalan taksitlerin de talep edilebilir hale gelmesine muacceliyet şartı diyoruz.
Hmm.
Mesela bununla ilgili de tüketici kanunu bir sınırlama getirmiş. Ne demiş? Kanun aynen şunu söylüyor. Muacceliyet şartının, yani taksitlerden birinin ödenmemesi durumunda kalan taksitlerin de talep edilebilir hale gelebilmesi için bir, üst üste iki tane taksidin ödenmemesi bitmiyor. Diğer bir şart var. Bu iki taksidin toplam bedelin yüzde onuna tekabül ediyor olması gerekir. Ya da onda birine tekabül ediyor olması gerekir. Bu şartlardan biri olmaz ise e, satıcı e, kalan taksit bedellerini sizden talep edemiyor.
Anladım. Şimdi taksitli de alışverişlerimizde de bütün haklarımız peşin, haklarımız var.
Taksitli ya da peşin hepsinde hakkımız var tabii ki.
Süper.
Peki ne